31 Mart 2019 yerel seçimlerine ramak kaldı. En az bizler kadar sizler de memlekette ne olup bittiğini, bu seçimin sadece bir yerel seçimden ibaret olmadığını, nasıl bir seçimi olduğunu sizler bizlerden daha iyi biliyorsunuz. Onun için hassasiyet gösterip bu alanı doldurdunuz. Değerli hemşerilerim, Tosya'da hep birlikte yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi 10 yıldır belediye başkanı olarak sizlerle el ele, gönül gönüle Tosya'mıza hizmet etmeye çalıştık. Bir taraftan Tosya'mızı yerel yönden hizmet ederken, kalkındırırken, diğer taraftan il başkanı ve teşkilatımızla, milletvekillerimizle, hükümetimizle ve Cumhurbaşkanımızla ilçemize, ilimize, ülkemize hizmet etmenin yollarını aradık ve bu gayret içinde olduk. Birilerinin dediği gibi değil. Siz yaşıyorsunuz. Bir taraftan belediye hizmetleri, diğer taraftan kamu yatırımlarıyla ilçemize ciddi manada hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. Belediyecilik gönül işidir. Memleket işi gönül işidir. Sadece hizmet etmeniz yetmez. Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi aynı zamanda memleketi imar ederken nesilleri de ihmal etmemek lazım. Gönülleri de kazanmak lazım. Bizden önceki belediye başkanlarımız hizmet etmişler, sağ olsunlar. Mesela bunlardan biri çayın üstü. Zamanında güzelmiş. Ama bugün artık işlevini kaybetti. İnşallah milletimiz, Tosyalı hemşerilerimiz yetki verdiğinde 2 Nisan sabahı komple Aşağı Pınar Millet Kıraathanesi'nden ta Küçükçay'a kadar inşallah yeni dönemin en gözde projelerinden birisi olacak. Çayın üstünün projesi hazır. Yeniden imar edeceğiz. Yeniden inşa edeceğiz. Yaşanabilir. Misafirleriniz geldiğinde, gurbetteki yakınlarınız geldiğinde yüzünüzün kızarmayacağı inşallah bir Tosya'yı hemşerilerimize emanet edeceğiz. Sayın Bakanımıza, Genel Başkan Vekilimize de bu konuyu arz edeceğiz. Gerek hastane konusu, gerek Tosya Kastamonu yolu, gerek Tosya İskilip yolu, gerek hastanemizin B sınıfına yükseltilmesi, gerekse ağaç sanayinin sorunlarıyla ilgili dosyamızı sunacağız, sunumumuzu yapacağız ve Tosya'mızın kafasında olan, günlük hayatında olan bu sorunlara da hükümetimiz, devletimiz aracılığıyla neşter vurulmasına bizler vesile olacağız.
Bakın, Türkiye ilerlemeye devam edecek. Sizler Kazım Şahin'in 10 yıllık Tosya'ya yaptığı hizmetleri inşallah bir 5 yıl daha, daha güzellerini, daha büyüklerini yapması için destek olacaksınız, oy vereceksiniz. Biz de bugüne kadar yaptığımız gibi onunla birlikte omuz omuza Tosya'mıza hizmetleri getirmeye devam edeceğiz.
Ak Sevda'nın neferi, Kutlu Dava'nın yılmaz savunucularından Kastamonu hemşerimiz, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi şu anda huzurlarınızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Biraz bayağı eğim var ha. Namaza ne kadar? Vakit var. Saygıdeğer Kastamonulu, Tosyalı hemşehrilerim, dede memleketim, ata memleketim Kastamonu'nun güzel insanları, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kastamonu, Anadolu'nun Türk İslam kültürünü en güzel yaşatan illerinden birisi. Bu bölge, bu coğrafya istiklalimizin ve istikbalimizin ruhunu en güzel şekilde temsil eden bir şehir. Kastamonu, Tosya, Kastamonu bütün ilçeleriyle. Bugün burada bu güzel sıcak karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. 31 Mart seçimlerine çok az bir süre kaldı. Şurada son düzlük derler ya, son düzlüğe gelmiş olduk ve inşallah son düzlükte sizlerin kararlılığınızla, sizlerin dualarınızla kapı kapı çalışarak, gayret ederek AK Parti'yi, Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayacak ve mahcup etmeyeceğiz. İnşallah Kastamonu'da da Belediye Başkanımız Tahsin Abaş açık ara birinci olacak. Tosya'da da Kazım Bey Belediye Başkanımız yeniden sizlerin teveccühüyle, oylarıyla açık ara birinci olacak.
Değerli hemşehrilerim, sevgili kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, bu seçim fevkalade önemli bir seçim. Evet, belediye başkanını seçiyoruz. İnşallah Kazım Bey'i burada belediye başkanlığı koltuğuna yeniden oturtturacağız. Yine ilçelerimizin hepsinde ve şehir merkezinde AK Partili belediye başkanlarını belediye başkanı olarak seçeceğiz. Bugün burada bu güzel sıcak karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. 31 Mart seçimlerine çok az bir süre kaldı. Şurada son düzlük derler ya, son düzlüğe gelmiş olduk ve inşallah son düzlükte sizlerin kararlılığınızla, sizlerin dualarınızla kapı kapı çalışarak, gayret ederek AK Parti'yi, Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayacak ve mahcup etmeyeceğiz. İnşallah Kastamonu'da da belediye başkanımız Tahsin Abaş açık ara birinci olacak. Tosya'da da Kazım Bey belediye başkanımız yeniden sizlerin teveccühüyle, oylarıyla açık ara birinci olacak. Değerli hemşehrilerim, sevgili kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, bu seçim fevkalade önemli bir seçim. Evet, belediye başkanını seçiyoruz. İnşallah Kazım Bey'i burada belediye başkanlığı koltuğuna yeniden oturtturacağız. Yine ilçelerimizin hepsinde ve şehir merkezinde AK Partili belediye başkanlarını belediye başkanı olarak seçeceğiz. Evet, bir belediye seçimi doğrudur. Ancak mahiyeti itibariyle çoktan belediye seçimi olmanın üstünde çok daha önemli bir noktaya gelmiştir. Çünkü 24 Haziran seçimlerinde Türkiye yeni bir sisteme geçti. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine. Sistemin ilk başkanı olarak da içinizden birisini, sizin temsilcinizi Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye yeni sistemin yeni başkanı olarak seçti. Şimdi bu seçimde hem belediyede oy vereceğiz hem de Türkiye'nin hangi istikamette yol almasını istediğimizi seçimlerde ortaya koyacağız. Yani 24 Haziran'da ortaya koyduğumuz irade milletçe bu seçimde de devam ettiğini göstereceğiz. Bu seçimlerde de sandıklarda AK Parti'yi büyük bir oyla çıkararak, oy patlaması yaparak yeni sistemi teyit ettiğimizi, yeni Türkiye'yi desteklediğimizi göstereceğiz.
Değerli kardeşlerim, bütün bunların karşısında sizin sayenizde durabildik. Tayyip Erdoğan ve onunla beraber yol yürüyen bizler eğer bu süreçlerde dimdik durduysak evvel Allah sizin, evvel Allah milletimizin sayesindedir. Allah razı olsun. Korkmayın, arkanızdayız diyor. Korkmuyoruz, arkamızdasınız, yan yanayız, hep beraber yürüyoruz. Başına niye PKK'yı bela ediyorlar? Bu milletin başına FETÖ denilen bu çeteyi niye bela ediyorlar? Şimdi bir takım büyük güçler, sözde büyük güçler PYD'yi, YPG'yi niye Türkiye'nin başına, Orta Doğu halklarının başına bela ediyor? Niye DAEŞ denilen bir unsuru Türkiye'nin başına bela ediyorlar? Birçok bombalar verip bombalar patlattırıyorlar. Sebep son derece basit. Güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Büyük bir Türkiye istemiyorlar. Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde Türkiye'nin yürüdüğü bu yolun önünü kesmek, Türkiye'yi yeniden eski dönemlerdeki gibi ele güne muhtaç hale getirmek istiyorlar. Türkiye'yi IMF'ye avuç açan, Avrupa Birliği karşısında korkan, titreyen bir ülke haline getirmek istiyorlar. Buna fırsat verecek misiniz? Bunu onaylayacak mısınız? Şimdi bakın, güncel konulardan birisi S-400. Biz Ruslardan S-400'ü alacağız. Anlaşmamızı yaptık. Amerikalılar diyorlar ki alamazsın. İyi tamam. Almayacaksam senden Patriot alayım. Benim hava savunma sistemine ihtiyacım var. Allah'ın izniyle bu istikrar sizin onayınızla şöyle birkaç sene daha devam etsin. Kendi savunma sistemimizi de kendimiz yapacağız Allah'ın izniyle. Gezi Parkı'nda Türk bayrağının yakıldığı o ortamda maalesef CHP'nin bazı milletvekilleri gidip Gezi Parkı eylemlerine destek verdiler mi? Hatırlıyorsunuz, isimlerini bana saydırmayın. 28 Mayıs 2013 Gezi'nin en yüksek tavan yaptığı gün. 4 Haziran 2013'te CHP'nin genel başkanı meclis konuşmasında, grup konuşmasında diyor ki Gezi Parkı'nda eylem yapan, özgürlük eylemleri yapan genç evlatlarımızı gözlerinden öpüyorum diyor. Destek değil midir bu? Aleni bir teşvik değil midir? Gelin 15 Temmuz'dan sonra bu örtülü bir darbedir diyor. Bu tiyatrodur diyor. Bu senaryodur diyor. Bu örtülü bir şekilde FETÖ'ye ve bu olaylara destek vermek değil midir?
Dağın gölgesindeki partinin yönetim kurulu 6-8 Ekim Kobani olayları dolayısıyla bildiri yayınlıyor. Halkı sokaklara davet ediyor. Başkaldırı çağrısı yapıyor. Bu teröre destek vermek değil midir? Biz beka meselesi deyince beyler kızıyor. Bakın buradan Tosya'dan söz veriyorum. Sizler teröre destek vermeyin geçmişte olduğu gibi. Terörü lanetleyin. Her türlü terör hadisesinin, her türlü antidemokratik işin karşısında olun. Biz de bekadan bahsetmeyelim. Ama bunların hepsi beka meselesi değil midir? 15 Temmuz olsaydı bugün hiçbirimiz burada olmayacaktık. Bu parti olmayacak. Belki bizler hayatta olmayacak. Belki Türkiye'de siyaset diye bir şey kalmayacaktı. Bu bir beka meselesi değil midir? Milletimiz bunu görüyor ve inşallah 15 Temmuz'da beka meselesi olarak gördüğü bu seçimlere sahip çıkıyor. Bizim derdimiz, tekraren söylüyorum. Gittiğimiz her yerde bu aziz millet huzur istiyor, barış istiyor, güvenlik istiyor ama siyasette de kararlılık istiyor. Kararlı ve güçlü bir yönetim istiyor. Büyük bir Türkiye'yi istiyor. Ele güne avuç açmayan bir Türkiye'yi istiyor. Sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Allah inşallah bu ülkeye çok daha güzel günler gösterecektir. Beraberce 31 Mart'ı bir şölene, 31 Mart'ı bir bayrama çevireceğiz. Burada inşallah Kazım Bey kardeşimizi açık ara birinci çıkartarak Tosya'da yeniden belediye başkanı seçeceğiz. Ancak
Değerli hemşerilerim, biz Tosya'mızın sorunlarıyla ilgili Sayın Genel Başkan Vekilimize dosyamızı takdim edeceğiz. Tosya Kastamonu yolu, üniversite, Tosya İskilip yolu, devlet hastanesinin sınıf atlaması, sanayinin, ağaç sanayinin sorunları gibi bundan müsterih olun. Buradan sonra inşallah Aşağı Pınar Millet Kıraathanesi'nin açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sizleri oraya bekliyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Başkanımızın söylediği şeylerin hepsini biz de biliyoruz ve yakinen takip ediyoruz. İnşallah bunların hepsinin de gerçekleştiğini görmek nasip olur. Hep beraber bu istikamette yürüyeceğiz.